Pops ile sabahlar mutlu başlıyor.
Bir kase Coco Pops isteriz.
Kıtır kıtır mısır gevreği, sütle karıştır. İşte kahvaltın hazır. Kellogg's mısır gevreği nasıl bulundu? Bu fikir dünyadaki kahvaltı kültürünü nasıl değiştirdi? Kellogg's mısır gevrekleri tıbbi amaçlı mı ortaya çıktı? Kellogg's ve onu bulanlar hakkındaki komplo teorileri neler? Bu ve bunun gibi birçok soruya cevap bulacağınız videomuza hoş geldiniz. Başka hangi markaları, konuları, insanları araştırmamı istiyorsanız yorum bölümünden yazabilirsiniz. Abone olup videoyu beğendiyseniz videomuza geçebiliriz. Hikayemiz John Harvey Kellogg'un dünyaya gelmesiyle başlıyordu. John'un ailesi Seventh Day Adventist Kilisesi'ne bağlı muhafazakar müritlerdi. John'un ailesi İsa Mesih'in ikinci gelişinin çok yakın olduğuna inanıyorlardı. Bu yüzden de çocuklarının resmi eğitim almasını gereksiz buluyorlardı. John, okuma yazma bilecek kadar kısa süre okula gittikten sonra babasının kurduğu süpürge fabrikasında işe başladı. Babasının yanında çalışırken bir matbaadan iş teklifi aldı. Orada çok kısa sürede kendini geliştirir. Burada bağlı bulundukları kilisenin kurucularından olan Ellen White'ın öğretilerini hayatına adapte etmeye başlar. Ellen'ın öğretileri arasında vejetaryen beslenmeyi, alkol ve tütünden uzak durmayı sürekli olarak vurgulamıştır. John, bağlı bulunduğu kilisenin kurucuları olan Ellen ve James'in kanatları altına alınır. John'un artık hayatı yavaş yavaş değişmeye başlamıştır. John, on altı yaşına geldiğinde Michigan'da bulunan bir bölge okulunda öğretmenlik yapmaya başlar. yirmili yaşlarına geldiğinde arkadaşları ve üvey kardeşinin ikna etmesiyle altı aylık tıp kursuna öğrenci olarak katılır. Tıp kursundan sonra tıp fakültesine kaydını yaptırarak eğitimine devam eder. bin dokuz yüz yetmiş beş yılında mezun olduktan sonra bin dokuz yüz yetmiş altı yılında John Battle Creek Sanatoryumuna müdür oldu. Bu tesis müridi olduğu Seventh Day Adventist Kilisesi'ne bağlı bir işletmeydi. Michigan'da bulunan bu sağlık tesisinin en belirgin özelliği ise otel konforunda hem hastane hem de spa görevi görüyor olmasıydı. Bu hastanenin müşterileri genel olarak zenginler ve ünlülerdi. Ancak maddi duruma el vermeyen insanları da tedavi ediyordu. Bazı söylentilere göre bu fakir insanları tedavi etmesindeki sebeplerden biri de onlar üzerinde deneyler yapmasıydı. John, hastalıklara mikropların sebep olduğunu savunan ilk doktorlar arasındadır. John bu tesiste özeni ve kendini tatmin etme konuları üzerinde araştırmalara girdi. Bireyin kendini tatmin etmesini iğrenç buluyor ve bunu engellemek için araştırmalar yapıyordu. John, düşünce açısından hem açık fikirli hem de dar görüşlü biriydi.
Toplumdan zihinsel olarak kusurlu insanları kaldırmayı istemekteydi. Çalıştığı tesiste toplantılarda sürekli olarak bunu gündeme getirerek eyalet yasalarına zihinsel kusurlu kişilerin kısırlaştırılması teklifini sunmuştur. Tabii ki de bu teklif kabul edilmemiştir. Belki de bağlı bulunduğu kilisenin yapısı da düşüncelerini bu yönde etkilemiştir. John sürekli olarak hastalarına vejetaryen beslenmenin önemini anlatıp onlara et yemenin ne kadar sağlıksız olduğundan bahsediyor, bir yandan da geliştirdiği vejetaryen ürünleri pazarlıyordu. Ellen White'ın kendini tatmin etme dürtüsünü azaltmak amacıyla bir takım vejetaryen yiyecek diyetini kendi hayatına uygularken bunu hastalarına da aşılamaya başladı. Ancak her hasta kendisi gibi düşünmüyordu. Vejetaryen beslenmeyi insanların hayatına sokmak için çözüm arayışına girer. Kardeşi ve eşiyle ne yapacaklarını düşünmeye başlarlar. Burada mısır gevreğinin nasıl ortaya çıktığına dair birçok rivayet vardır. Bunlardan bazılarını sizlere anlatayım. Birinci teori, John, kardeşi Will ve eşi Ella birlikte buğday, yulaf ve mısır karışımını hamur haline getirip pişirdikten sonra ekmeği kırıntı haline getirirler. İkinci teori ise John bu fikri rüyasında görür ve hemen hayata geçirir. Üçüncü teori ise Ella bir gün hamur açmıştır. Hamur açtığı yerin kenarında ise birkaç parça küçük hamur parçası kalmıştır. John israf olmasın diyerek kalan parçaları kurutup sütle karıştırarak bulur. Dördüncü teori ise mısır gevreği fikri Ella'nın aklına gelmiştir. Ve John ve Will sonradan buna dahil olup birlikte mısır gevreğini üretmişlerdir. Beşinci ve en çok kabul gören teori ise hamur işiyle uğraşan kardeşler bir gün mutfakta hamur yapmak için suda bir kase buğdayı unuturlar. Sabah geldiklerinde suyun içinde şişmiş olan buğdayları gören John hemen çöpe atmak ister. Ancak Will berbat olan şişmiş tahılları değerlendirmek üzere süzüp presledikten sonra kızartır. Tadına bakınca inanılmaz derecede güzel ve kıtır kıtır olduğunu fark eder. Hemen bunu kardeşiyle paylaşan Will, John'dan da güzel dönüşler gelmesiyle buğday yerine farklı ürünler denerler. Ve sonunda Mısır'da karar kılarlar. Nasıl bulunduğu ve ne için bulunduğu hakkında birçok teori olsa da ilk mısır gevreği bin sekiz yüz doksan dört yılında icat edilmiştir. Patenti ise bin sekiz yüz doksan altı yılında John Harvey Kellogg'a verilmiştir. Kardeşi bu patent konusuna itiraz etse de itirazı kabul olmadı. İcat edilen bu ürün ilk etapta hastalara denetilir. Granola adını verdikleri mısır gevreği hastalar arasında en çok sevilen yemeklerden olur. Bu geri dönüşü gören John ve Will farklı tahıllar deneyerek yeni çeşitler ve tatlar geliştirmeye başlarlar. Hastalar tarafından çok ilgi gören bu ürünü Will'in hastane dışında satma fikrini mantıklı bulan John, kardeşine bir fabrika kurmasını söyler. Will fabrikayı kurduktan sonra mısır gevreğine Granose adı verilir ve satışa başlanır. İlk yıl binlerce dolarlık mısır gevreği satılır. Ayrıca mısır gevreği çok sevilmesine rağmen tatsız tuzsuz bir şeydi.
Will bunu fark edince biraz şeker eklemekten zarar gelmez diyerek şeker ilave eder. Ancak bu John'un hiç hoşuna gitmez ve tartışmaya başlarlar. Will ve John'un ortaklığı orada son bulur. Will, Battle Creek Toasted Corn Flake Company kurar ve bu şirket Kellogg Company haline gelir. John her ne kadar patentin sahibi olsa da Kellogg adını kullanma hakkını kardeşine kaptırır. Will artık tek başınadır ve şekerli ürünleri daha da çok talep görmeye başlamıştır. Tabii ki de başarılı bir ürün yapıyorsanız rakipleriniz de olacaktır. Sanatoryumda hasta olan Charles William Post, Will'in fabrikasını da ziyaret ettikten sonra birçok ürünü kopyalar. Kopyaladığı ürünlere ilk olarak Elijah's Mannası ismini verirken sonra Grape Nuts adını verir. Will ne kadar tariflerini çalmakla suçlasa da ona engel olamaz. Will bu tür rekabetlerin her zaman olacağını biliyordu. Bu yüzden şirketini olabildiğince ön plana çıkarmayı planlar. bin dokuz yüz yedi yılına geldiğimizde ürünü ülke çapında tanıtmak ve duyurmak için reklam kampanyalarına başlar. İlk reklamında bakkala göz kırpan kadınlara bedava bir kutu mısır gevreği verileceğini duyurdu. bin dokuz yüz dokuz yılındaki reklam kampanyasında ise iki kutu mısır gevreği alana çizgi roman hediye ediliyordu. Şu anda bile A B D dahil olmak üzere birçok ülkede hala mısır gevreğinin içinden hediye çıkıyor. Mısır gevreğinin içine giren yapay şekerlerden dolayı vücudun insülin dengesini alt etmesinden dolayı pek sağlıklı bir yiyecek gibi görünmüyor. Ancak mısır gevreğinin şekersiz versiyonlarını da raflarda bulup deneyebilirsiniz. Kellogg mısır gevrekleri rakiplerine rağmen kendini halka sevdirmiştir ve dönemin sofralarında yerini almıştır. Sağlıklı kahvaltı önermesiyle halk tarafından benimsenen Kellogg, çocukları hedef alacak reklam kampanyaları yapmaya başlamıştır. Sonuçta eve bir ürün aldıracaksa bunu sadece çocuk yapar. İçinden oyuncak gibi türlü ürünlerin çıktığı kutuların reklamını gören çocuklar ne yapar ne eder o ürünü aldırır. Bu başarılı bir stratejidir. Kellogg's mısır gevrekleri çocukları kullanarak neredeyse her eve girmeyi başarmıştır. Bu atıştırmalıklar hem büyükler tarafından hem de küçükler tarafından çok seviliyor. Hızlı ve pratik olması en çok tercih edilme sebepleri arasında. Şu anda yıllık on üç milyar doların üzerinde satış yapan Kellogg's'un bünyesinde Pringles, Rix Bar, Eggo, Garden Burger gibi markalar vardır. Dünyanın her bir noktasında satışlarına devam eden Kellogg's, bundan neredeyse yüz otuz yıl kadar önce icat edilmiş ve Will Keith Kellogg's'u milyarder etmiştir. Will bin dokuz yüz elli bir yılında doksan bir yaşında vefat ederken John bin dokuz yüz kırk üç yılında doksan bir yaşında vefat etmiştir. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Kellogg's markasının kuruluş hikayesi ve başlarından geçenler bunlardan ibaretti. Sürçülisan olduysa affola. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Güzel yorumlarınızla da beni mutlu ederseniz çok sevinirim. Yeni videolarda görüşünceye dek. Hoşça kalın.